This meeting is being recorded.
Tekrardan iyi akşamlar. Herkes hoş geldi. Ee, arkadaşlar bugün Bilimsi ekibimden sevgili arkadaşım Halime ile birlikte bu ayki konumuzu e, literatür taraması nasıl yapılır olarak belirledik. Size bugün detaylı bir şekilde e, taramadan bahsedeceğiz. Onun öncesinde kendimi ufak bir tanıtayım. İsmim Dilvan, dil ve konuşma terapistiyim. Bugün Halime arkadaşımla birlikte literatür taraması nedir? İşte araştırma yaparken nelere dikkat edilir? Ya da biz araştırma yaparken hangi veri tabanlarını kullanıyoruz? Sıklıkla e, elimizin gittiği araştırma siteleri neler? Bu sitelere nasıl erişebiliriz? E, ve bunun sonrasında e, nasıl püf noktalarla aslında tam manasıyla bir tarama yapabiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz. Ardından elde ettiğimiz makaleyi, bir güncel makale nasıl okunur, nelere dikkat edilir? Bunlardan bahsedeceğiz. Çünkü bölümümüz itibariyle çok fazla araştırmalar yapıyoruz. Türkçe kaynak sayımız neredeyse çok çok az. Bundan dolayı sürekli bir öğrenme eğilimindeyiz. Araştırma, öğrenme biliyorsunuz hayat boyu devam ediyor. Bu alanda biraz eksik olduğumuzu hissettiğimizden dolayı da böyle bir toplantı yapmak istedik. Ee, şimdi kısaca Halimeciğim sen de kendini tanıttıktan sonra başlayalım istiyorum.
Tamamdır. Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ee, ben Halime Akşehirlioğlu, Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde Dil ve Konuşma Terapisi bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Hazırsanız sunuma başlayabiliriz.
Hemen başlatıyorum.
Ee, bir araştırma literatür taraması ile başlar. Literatür taraması çalışma süreci boyunca gerçekleştirilir. Sadece akademik çalışmalarda değil, yenilikçi her alanda başvurulması gereken ilk adımlardan da biridir. Ee, Gaş bu süreci belirli bir konuda yayınlanmış olabildiğince çok eserin sistematik olarak araştırılması ve belirlenmesi olarak tanımlamıştır. Literatür taramasında elde edilebilecek bilgilere bakacak olursak eğer, konuya ilişkin önceden direkt dolaylı neler yapıldığı veya yazıldığı, daha önce denenmiş fakat işe yaramayan yöntemlerin elenmesi, araştırma probleminin sınırlarının tanımlanması, önceki araştırmalarda yapılan öneriler, gelecek çalışmaların neler olabileceğinin belirlenmesi, kullanılabilecek yöntemler açısından fikir edinmeye katkı sağladığı tespit edilmiştir. Eğer araştırma konusunda çok fazla bilgi sahibi değilseniz, ilk başvuracağınız kaynaklar kitaplar, derleme makaleler olabilir. Bunlara ek olarak konuyla ilişkin çeşitli dergiler, yüksek lisans ve doktora tezleri de araştırma konusu ile ilgili ayrıntılı literatüre ve uygulama sonuçlarına ulaşmak için kullanılabilir.
Peki bunlara nereden ulaşabiliriz? Alandaki Türkçe kaynaklar, eee, çeşitli yayın evleri tarafından satışa sunulmaktadır. Yabancı kaynaklar ise üniversitelerimizin kütüphanelerinden başvurabiliriz. Yüksek lisans ve doktora tezlerini TezYök sitesinden inceleyebilirsiniz. Sizin için aşağıya bir link bıraktık.
Evet, bu siteye girip bütün yüksek lisans, doktora tezlerine kolaylıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Eee, öncelikle neyi araştırmak istiyorsunuz? Araştırmak istediğiniz konu nedir? Konuyla ilişkin araştırma yapacağınız kavramı belirlemelisiniz. Daha sonrasında veri tabanınızı belirlemelisiniz. Eee, kullandığımız veri tabanları arasında Google Akademik, A S H A, PubMed, DergiPark, eee, Dil Konuşma Yutma Dergisi, ScienceDirect bulunmaktadır.
Evet, veri tabanlarımızdan bahsetti Halime. Bunlar en sık kullandığımız veri tabanları. Şimdi bunları birazcık daha yakından incelemek istiyorum. İlk olarak burada seçtiğimiz, hepimizin de sıklıkla kullandığı Google Akademik. Bu platform tüm akademik yayınları kolaylıkla tarama imkanı sunuyor. Şimdi arama motorumuza Google Akademik yazdığımızda, bu arada benim mouse'um görünüyor mu?
Görünüyor.
Hemen ekranın sol kısmındaki sayfayla karşılaşıyoruz. Burada yine dilinizi Türkçe veya İngilizce olarak seçebilirsiniz. Şimdi Google Akademik yazdığımızda bir arama motoru çıkıyor. Burada e, araştırmak istediğimiz konuya ilişkin başlık ya da anahtar sözcükler, ilgili cümlelerimizi, kelimelerimizi yazıyoruz. Örneğin biz language disorders, işte dil bozukluklarına değinmek istedik. Bununla ilgili araştırma yapmak istiyoruz. Dolayısıyla hemen e, dil bozuklukları diye girdiğimizde bununla ilgili yapılan bütün çalışmalar, makaleler, dergiler, kitaplar alt alta sıralı bir şekilde karşımıza çıkmakta. Sonrasında sol tarafta tüm zamanlar kısmı, yani yılların yer aldığı bir kısım var. Bunlar da örneğin iki bin on sekiz yılından bu yana, iki bin yirmi bir yılından bu yana yıllar yapılan çalışmaları filtrelemek için, örneğin ben son beş yıllık bir çalışma istiyorum, daha güncel makalelere ulaşmak istiyorum gibi bir takım isteklerde bulunursak, burada örneğin işte iki bin on sekiz yılından ya da daha öncesinde daha e, spesifik olarak işte beş yıl, on yıl gibi buradan filtreleme yapabiliyoruz. Ardından dilimizi seçebiliyoruz. Türkçe kaynaklar işte ya da İngilizce şeklinde e, burada dil uygulamasını yapabiliyoruz. Ardından e, Bir önemli kısım daha, yapılan çalışmalar, işte kitaplar alt alta yazılı. Örneğin burada dil bozuklukları kitabıyla karşılaşıyoruz. Hemen altta alıntılama sayısı, yani burada bu makaleye ne kadar atıfta bulunulmuş, ne kadar kullanılmış, bu sayı bizim karşımıza çıkıyor. İşte ilkinde yedi yüz altmış yedi, ikinci yapılan bir çalışmada alıntılama sayısı iki bin dokuz yüz yirmi sekiz. Yani bu aslında e, bizim yapacağımız ya da araştırmak istediğimiz makaleye birazcık daha güven katıyor. Birazcık daha seçme konusunda aslında bizi daha çok olumluya teşvik ettiriyor. Bundan dolayı alıntılama, alıntılama sayıları da önemli. Bunu da es geçmemek istedim. Ee, sanırım Google Akademi'de bahsedeceğim başka bir şey kalmadı. Hemen ikinci veri tabanımıza geçelim. Aşağı. Aşağı'yı artık bilmeyenimiz yoktur diye düşünüyorum. düşünüyorum. Amerika Konuşma, e, Dil ve e, İşitme Derneği'nin bir web sitesi bakıldığında. İstekler bir yandan geliyor, onları kabul ediyorum. Şimdi bu derneğin web sitesi biraz sonra ve az önce bahsettiğim veri tabanına oranla biraz farklılık gösteriyor. Bu farklılığın sebebi de aslında içerik bakımından daha geniş ve daha kapsamlı olması. Şimdi Google Akademi'de dediğim gibi yine ilgili kitaplar, dergiler, makaleler var. Fakat ASHA'nın e, bir diğer özelliği, yani bunlardan belki bir tık daha kapsamlı olmasının sebebi bir dernek web sitesi olması ve burada sol kısımda gördüğünüz işte gazete yazıları, ilgili çalışmanızla ilgili herhangi haberler, işte gazeteler, bunlarla karşılaşabiliyorsunuz. Yine e, yine birlikte çalıştığımız multidisipliner ekibimizin alan yazında katkılarını okuyabiliyorsunuz. Ya da bunları görsel bir şekilde, videolu bir şekilde YouTube'dan izleyebiliyorsunuz. Alınan ses kayıt cihazlarından doğrudan erişebiliyorsunuz. Birçok uygulamaya girebiliyorsunuz, kurslara girebiliyorsunuz. Aslında bakıldığında çok kapsamlı ve bunlara hangi içerikten yararlanmak istiyorsanız bunları işaretleyebiliyorsunuz. Tabii öncelikle bir üyelik olması gerekiyor. Bazı kısımlarda özellikle. Yine burada arama motoru çıkıyor. Biz Otizm Spectrum Disorders, işte otizm spektrum bozukluklarını ele almak istedik. Burada anahtar sözcük olarak ya da gireceğimiz konuyu yazdıktan sonra burada ara kısmında e, ilgili çalışmalar alt alta görünüyor. Burada da yine filtreleme yöntemi yapabilirsiniz. Az önce bahsettiğim yılları kendinizce belirleyebilirsiniz. E, Türkçe'ye çevirebilirsiniz sayfanızı. E, ve bununla birlikte çalışmanızı daha da spesifikleştirebilirsiniz. Yani yelpazeyi istediğiniz kadar daraltabilirsiniz filtreleme yöntemiyle.
Ardından PubMed. PubMed Gov'a da değindik çünkü bu da çok sık kullandığımız bir diğer veri tabanı. Burada da yine e, arama butonuna yazdığımızda böyle bir ekranla karşılaşıyoruz. Kekemelik terapisini ele almak istedik. Burada da yine İngilizce veya Türkçe anahtar sözcüklerinizle araştırmak istediğiniz konuyu ekrana yapıştırıyorsunuz, yazıyorsunuz. Ardından search kısmında burada ilgili çalışmalar alt alta, burada da sayfalar var. Ee, çalışmalar ilerledikçe sayfalarla bir sonraki çalışmalara erişebiliyorsunuz. Hemen sol köşede yıllara göre filtreleme var. Örneğin biz iki bin dokuz ila iki bin yirmi iki arasında birazcık daha yelpazeye daraltarak son güncel makalelere erişmek istedik. Burada yine yılı seçtikten sonra bu sefer iki bin dokuzdan iki bin yirmi ikiye kadar yapılan çalışmalar sırasıyla bir şekilde veriliyor. Ee, hemen alt kısımda abstract, full text ya da e, makalenin özet kısmı tamamı görünmeyen bir kısmı şeklinde görünebiliyor. Burada da yine seçebiliyorsunuz. Makalenizin tamamına erişebiliyorsunuz. Ee, ve burada sanırım bir sonraki slaytta değineceğim. Evet. Şimdi makalenin bazı kısımları görünmüyorduk. Evet, sadece özet kısmı, sadece ilgili yapılan çalışmanın bir kısmı var ve devamına erişebilmek bazen bazı makaleler için güç olabiliyor. Bunun birazcık daha kolaylaştırılmış halini e, ilgili makaleye tıkladıktan sonra görebiliyorsunuz aslında. Başlık olarak işte bu makaleyi seçtik. Makalenin hemen altında e, rakamlardan oluşan bir kodu var. D O I numarası olarak geçiyor. Biz bu numarayı kopyalayıp bu numaradan açılmayan makalelerin erişebildiği bir sayfa. Buraya o linki yapıştırdıktan sonra aslında makalenin tamamına erişebiliyoruz. Şimdi onu nasıl yapıldığından bahsedeceğim. Geçmeden önce ikinci bir görsel var. Buna değinmek istiyorum. Burada kırmızı okla gösterdiğim kit bölümü var. Nedir bu? Yine makalenin sağ tarafında collection'ın üstünde bulunuyor. Burada kit kısmına tıkladığımda şöyle bir pencere çıkıyor. Bu pencere aslında makalenin yapılan araştırmanın tam künyesi, yani istenilen kimlik bilgisi. Bunu kaynakçalarda da sık kullanabiliyoruz. İşte direkt yapıştırabiliyoruz. Yazarın adı, soyadı, eserin ismi, araştırmanın tam hali, yayınlanma tarihi, bu bir kitapsa cilt numarası, sayı numarası, yapılan yer gibi böyle e, yararlandığımız makalenin tam e, özet hali, yani kaynakça kısmına buradan rahatlıkla erişebiliyorsunuz. E, bunu tabii kendi elimizle A P A formatında da yazıyoruz. İlerleyen sayfalarda ondan da bahsedeceğim. Sık kullandığımız stillerden biri. O yüzden kit kısmına direkt kolaylıkla erişip makalenizin kaynağına erişebiliyorsunuz doğru bir şekilde.
Şimdi D O I dedim. Burada numaralar var. Ben bu numarayı işte basamak, sayı basamağından oluşan numarayı kopyaladıktan sonra bir sonraki arama butonuma SciSharp yazdığımda ilk çıkan ekranda ki kısma şurada D O I numaramı yapıştırıyorum. Şimdi bu bana makalenin tamamını verecek aslında. Open yaptıktan sonra makaleyi aç dedikten sonra sağ sayfada gördüğünüz, sağ tarafta gördüğünüz az önceki kekemelik terapisi, çocuklarda kekemelik terapisi diye bir konu araştırmak istedik örneğin. Burada e, sadece özet kısmı olan makalenin tamamı, giriş, bulgular, yöntem, tartışma, sonuç, kaynakçanın yer aldığı makalenin orijinal e, kısmına tamamına buradan erişebiliyorsunuz. Buradan tekrar e, indirip üzerinden okumalarınızı yapabilirsiniz. Yine kolaylaştırıcı bir diğer özellikti bizim için.
Eee, eriştiğimiz bu veri tabanı
Veri tabanlarımız bu şekilde. Çok affedersin Halimeciğim. Ee, dediğim gibi sıklıkla kullandığımız veri tabanları bu şekilde. Bunları belirledik. Belirledikten sonra e, asıl püf noktalara şimdi Halime değinecek.
Evet, eee, eriştiğimiz bu veri tabanlarında araştırmak istediğimiz konuya daha kolay ulaşabilmenin bazı püf noktaları var. Arama sürecindeki kilit rol anahtar kelimelere düşmekte ve onlar olmadan bilgiye ulaşmak pek mümkün olmamaktadır. Aramada sonuç verecek kelimelerin eş anlamlı sözcüklerin kullanımı da başvurduğumuz yollardan biridir. Böylelikle eş anlamlı olmasalar da yakınlık ilişkileriyle yeni anahtar kelimeler aramayı güçlendirecektir, güçleştirecektir. Eee, anahtar kelimelerin keşfedilmesi kadar doğru kullanılmaları da önemlidir. İlk önce konuya özgü kelimeler tercih edilmeli. Bunun mümkün olmadığı durumlarda aramayı daraltabilecek yardımcı kelimeler eklenebilir. Bu kelimeler eğer birlikte kullanılmanın ötesinde yan yana kullanılıyorsa kelime grubu şeklindeyse tırnak içinde yazılmalıdır. Çoğu zaman aranılan kelimenin ilgilenilmeyen başka bir konuda da kullanılması ilgisiz sonuçları arttıracaktır. Bu durumda da ilgilenilmeyen konuya ait fakat bizim konumuzda geçmesi mümkün olmayan bir anahtar kelimenin önüne eksi işareti koyarak arama filtrelenebilir. Örneğin akıcılık bozukluklarında kekemelik hakkında bir araştırma yapmak istiyorsunuz. Ama kekemelik ve akıcılık bozuklukları anahtar kelimelerini kullandığınızda hızlı bozuk konuşma ile ilgili içeriklerle de karşılaştınız. Eğer ki hızlı bozuk konuşma ile ilgili içerikleri istemiyorsanız anahtar kelimelerde hızlı bozuk konuşmanın önüne eksi işareti koyarak aramanızı daraltabilirsiniz.
Bence bu da herkesin bilmediği püf noktalardan bir tanesi. Çünkü baktığımız zaman çok fazla şemsiye terimler var ve bunların alt basamakları oluyor. Dolayısıyla çok fazla terimlerle, çok fazla çalışmalarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bu da güzel bir filtreleme yöntemi arkadaşlar. Eksi işareti önemli.
Eee, şimdiye kadar literatür taramasından, veri tabanlarından ve anahtar kelimelerden bahsettik. Yaptığımız taramada bu basamakların hepsine karar verdik ve sonunda okumak istediğimiz makalemizi seçtik. Peki şimdi makalemizi okurken nelere dikkat etmeliyiz? Makalede ilk bakacağımız kısım başlıktır. Başlık içerik hakkında bize çok genel bir bilgi verir. İkinci olarak en önemli kısım özettir. Karşımıza çıkan makalenin ilk önce bir özetini okuruz. İstediğimiz türden bilgiler var mı? Bu makale neyi amaçlıyor? Özetin son bir veya iki satırı makalede ne bulunduğunu açıkça yazar. Özeti okuduktan sonra giriş paragrafını ve amaçlara ulaşmak ise, için ise girişin son paragrafı okunmalıdır. Yöntem bölümünde katılımcılar hakkında önemli bilgiler vardır. Sürecin nasıl işlediği hakkında bilgiler yer alır. Hangi testler kullanıldı, çalışmanın yöntemi nedir gibi soruların yanıtı burada yer alır. Yine burada şekil ve tablolara bakabiliriz. Bunlar sonuçları rapor şeklinde açıklar. Şekiller yeterli gelmezse bulgular kısmından şeklin açıklamasını okuyabiliriz.
Evet, giriş ardından e, bulguları ya daha doğrusu yöntemi, yöntemden sonra bulgular ve burada da son olarak işte yazarın bulguları nasıl yorumladığını merak edersek tartışma kısmını okuyabiliriz. Burada da ilk ve son paragraf okunabilir daha çok. Tartışma kısmı literatürde yapılan araştırma, bu çalışmanın daha öncesindeki e, yapılan yazarların da aslında yer aldığı, işte belli bir hipotez kurduğunda daha öncesinde bu ne gibi sonuçlar vermiş ya da bu yöntem sonucunda hipotez ne kadar desteklenilmiş, bu amaca ulaşılmış mı? Daha çok işte yazarın yorumladığı şekilde ve ilerleyen çalışmalarda da yine atıfta bulunmak ya da herhangi bir konuda destek sağlayıcı fikirler yer alıyor. O yüzden tartışma kısmı da önemli. Birazcık literatürü e, takip edebilmek açısından hem önceki çalışmalara hem de sonraki çalışmalara destek bağlamında yararlı olabilir. Sonuçlar bölümü kesinlikle okunmalıdır. Çünkü bu makaleye e, başlamadan önce bu makale bize neyi hedefliyor? Yani hangi amaç doğrultusunda ilerliyor? Yapılan yöntemi e, ve bu bulgular, az önce de hani benim bahsettiği gibi bunları e, bilimsel araştırmada çok göreceksiniz sıklıkla tablolar, şekiller, e, bunların değerlendirilmesi, yorumlaması ve bunların hipotezi destekleyip desteklememesi, yani bir fikirle ortaya alındı ve bu fikir sonrasında e, ne kadar e, bir doğruluk payı var ya da eksik olan kısımlar nelerdir? Sonucuna varabilmek için e, ve kesin bir ifadeyle aslında sınırlayabilmek için sonuçlar kısmı mutlaka okunmalı. Ve en sonunda da kaynaklar kısmıyla karşılaşıyoruz. Kaynaklar da her bilimsel araştırmada çalışmanın sonunda gönderme yapılan kaynakların tam künyelerin yer aldığı bir kaynakça listesi. Yani tam olarak kimlik bilgisi olarak diyebiliriz bunu. Metin içerisinde bahsedilen her kaynağın bilgileri kaynakçada bulunmalı. Her ne kadar yukarıda çok kısa bir şekilde yazarların isimleriyle ya da numaralar bir şekilde yazsak da bunların tam hali mutlaka kaynakçanızda yer almalı. Kaynakçada e, belki yine e, hocalarınızdan duymuşsunuzdur, bu ödev hazırlarken de öyle. Çok sık kullandığımız, kaynak gösterimde çok sık kullandığımız bir stil var. Bu A P A formatı e, olarak geçiyor. Bir kurallar dizinesi aslında. Yani dediğim gibi ben makalenin e, bu yapılan araştırmanın bir kimliğini sunmam gerekiyor. Nedir burada? Yazarın adı, soyadı, e, yapılan çalışmanın tam ismi, işte bu çalışma nerede gerçekleşmiş, şehir, ülke olarak ya da e, bu bir kitapsa sayılı numaraları, cilt numaraları ya da hangi yayın evinde ya da hangi makale, bu hangi dergide yayınlanıldı ya da hangi dernek tarafından ya da hangi e, kişiler tarafından yapıldı. Bunların tam e, listeli halinde aslında bizim direkt karşımıza çıkan bir kesit. Şu e, önünüzdeki de bir örnek olsun diye aslında koyduk buraya. A P A formatında nasıl yazılır bir e, makale ya da bir araştırmayı nasıl yazmalıyız? Burada ilk öncelikle yazarın soyadı yazılıyor. Ardından e, isimlerinin baş harfleri yazılıyor. Bu araştırmanın yayınlandığı tarih ne zaman yapıldı? Parantez içerisinde bunu yazıyoruz. Sonrasında virgül atarak tırnak işareti içerisinde e, tam ismi, araştırmanın tam ismi nedir? Bunu yazıyoruz. Ardından e, nerede yapıldı, yine varsa yayın ad, e, yayın evleri e, ya da yine dediğim gibi numaraları, kitap numaraları, cilt numaraları bu şekilde e, kuralları sıralı bir şekilde yazdıktan sonra ya da en en kötü çok zorlandığımızda bile o kit kısmında az önce göstermiş olduğum yerden kopyalayarak yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Kaynakça da önemli. Evet, ufak bir karikatürle sanırım toplantımızı sonlandırdık. Sürede bir yandan takip ediyorum. Güzel kullandık aslında.
Ee, hemen ekranımı büyütüyorum. Arkadaşlar bizim anlatacaklarımız bu kadardı. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için, e, ilgi gösterdiğiniz için ve vakit ayırdığınız için. Paylaşımımı durduralım. Varsa sorularınız alabiliriz. Varsa eklemeleriniz ya da katkıda bulunacağınız, bize ekleyeceğiniz, biz bunları da yapıyoruz, bu da olmalı, şöyle bir şey de var gibi e, istekleriniz, dilekleriniz varsa alabiliriz. Sohbet ya da chat kısmından yazabilirsiniz ya da mikrofonunuzu açıp sesli bir şekilde bağlanabilirsiniz.
Chat kısmına bir arkadaşımız yazmış.
Hemen okuyalım. Sunuya nereden ulaşabilirsiniz? Evet, Bilimsi'nin e, web sitesinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Biliyorsunuz web sitemize yeni bir e, yenilik kattık. Onu yine dilerseniz yayından sonra da e, kurcalayabilirsiniz. Orada toplantı kısımlarımız yer alıyor. Onları açıp tekrardan izleme şansınız var. Slaytı indirebilirsiniz. Bu şekildeydi. Rica ederim Zehra.
Gamze, biz teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için.
Evet, D O I kısımlarını aslında şöyle yazabilirsiniz. Çünkü D O I kısımlarının eklenmiş hali de kaynakçalarda yer alıyor. Ee, sonuç itibariyle D O I kısmı bizi tam kimliğe götürecek yer olduğu için D O I kısmını da ekleyebilirsiniz. Onda herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü yapılan ya da karşına çıkan bütün kaynakçaların e, varsa yeni altına D O I kısmı yazıyor. Rica ederim Azize. Kısaca biz böyle literatür çalışması taraması nasıl yapılır? Bunlardan bahsettik. Bunun bilimsel araştırma yöntemleri dersinde alanınız da mutlaka vardır. Ya da alacak olanlarınız olacaktır lisans ya da yüksek lisans dönemlerinizde. Ee, işinize yarar, kolay erişebileceğiniz bilgileri kısaca derledik Halime ile birlikte çalışmalarımızı yaptık. Ee, bunların yer aldığı bir e, yayın yapmak istedik. Ben tekrardan teşekkür ediyorum katılan herkese. İlgilerinden ve sabırlarından dolayı tekrardan teşekkür ediyorum.
Halimeciğim, eklemek istediğin herhangi bir şey varsa alabiliriz.
Ben de teşekkür ederim bizi dinlediğiniz için ve sitemizi incelemeyi unutmayın.
Sonra evet. Arkadaşlar sitemizi inceleyebilirsiniz. Tekrardan e, hatırlatmış olalım. Yayını sonlandırıyorum o halde. Yine sorularınız olursa bize ulaştırabilirsiniz. Kişisel hesabımdan ya da web sitemizden. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bir sonraki toplantıda görüşürüz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.